Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta ne konuşacağız?
Bu hafta ne konuşacağız? Geçen hafta yaptığımız programda Allah ve Rabb'ı konuşmuştuk. Bir de ben yorumlara bakıyorum. Bir iki hafta önce yaptığımız programda yorumlara şey yazmışlar. Yani işte o dua ile ilgili bir şeyler söylemiştik orada. Dua nasıl dua edeceğiz gibi bir sorular gelmiş baktım yorumlarda. Hem o arkadaşlarımıza cevap olması adına hem de Rab kelimesini biraz daha açmak adına bugün Rab, dua, sala, icabet kelimelerine biraz gireceğiz. Onlarla ilgili de ufak bir böyle bir yolculuğumuz olacak. Hatırladığım kadarıyla en son bu Besmele'den Rab'ba girmiştik. Rahman isminden Rahim isme geçiş süreci olmuştu galiba. Tabi bu anlamda Allah İslamiyet'te külle yevmin huve fî şe'n, o her an yaratma halindedir, her an müdahale eder gibi dinamik ve sürekli müdahale eden, sürekli gözleyen bir Allah karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda da insan hayatı boyunca yaşarken sürekli olarak gelişiyor. Belli bir çocukluk dönemi yaşıyor, gençlik dönemi oluyor. Her hayatın her evresinde farklı tecrübeler, farklı renkler ve onlara geliştirdiği refleksler oluşuyor. Bir kamiliyet süreci var denebilir yani. Terbiye süreci de denebilir buna. Yani Rab da işte oradan geliyor. Alemlerin Rabbi. Rabbikellezi halak. Yaradan Rabbin adıyla ibaresinde. Rab ne demiştik? Geliştiren, gözleyen anlamı vardı. Terbiye eden zaten direkt Türkçe'de geçmiş bu kelime. Onunla ilgili konuşacağız. Dua ne olabilir? Dua. Da've. Yani mesela düğünde ne yapıyorsun millete? Davetiye dağıtıyorsun. Davetiye kelimesiyle da'a kelimesi aslında dua aynı kelimeden türüyor. Çağrı demek. Çağırmak. Bizim Türkçedeki gibi davet etmek anlamı var. Bu arada bu kelime malumunuz beddua da edebiliyor insanlar. Bu dua kelimesi müsbet bir anlam değil. Bu nötr bir anlam. Nereye kullanılacağına göre değişir. Kasas 41'de olduğu gibi mesela. Orada da onları diyor ateşe çağırırlar diyor mesela. Orada da kullandığı kelime yine yed'u kelimesi. Da'a yani. Yani dua kelimesi böyle. Bir tane de ayet-i kerime var. Furkan 77'de duanız olmasa ne ehemmiyetiniz olurdu gibi bir ayet-i kerimemiz mevcut. Ama tabii dua genelde insanların kafasında şöyle bir şey oluşabiliyor. Geçen derste söyledik de. Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşınca, bu terbiye mekanizmasını tam olarak anlamayınca insanlarda Allah'a karşı tövbe haşa yanlış olmasın ama sanki böyle bir dilek ağacı, dilek kuyusu gibi bir kafa oluşuyor. Yani bir şey istiyor. Bir şey istiyor ama mesela onun nereye götürebileceğini tahmin edemiyor insanlar. Allah Teala'nın senin adına, senin bilmediğin iyiliği isteyebileceğini bunu pek arkadaşlar anlayamıyorlar. Mesela ayet-i kerime var Yunus 11'de. Eğer diyor biz diyor insanların hayırdaki acelecini şerdekini de yapsaydık diyor. Yani şer ettiği farkında değil adam. Adam şer bir şey istiyor ama farkında değil. Mesela adamın durumu iyi değil. Allah'ım para ver diyor mesela. Veriyor Allah Teala. Adam azıtıyor. Bu sefer ailesi dağılıyor adamın. İyi bir şeymiş. Adamın ailesi dağıldı. Bazen hani olur ya dedik ya daha önce. Kişinin bir şey istemesi onun iyiliği olacak anlamına gelmiyor bu. O yüzden de Allah Teala bazen ne yapıyor? İlâ ecelin müsemma. Değil mi ayet-i kerimede? Onların yapmış olduğu yanlışlardan sen Allah'ı gafil zannetme. O belli bir süreye onları Tehir eder. Belli bir ecele kadar müsemma eder onlara. Erteler diyor mesela ayet-i kerimede. Bu bağlamda edeceğimiz duaların, davetlerin Allah Teala'nın rububiyet makamına olduğunu iyi anlamak lazım. Yani öbür türlüsünde çünkü dedik ya daha önce programda onlar sadece dünyalık için isterler, ahiret için bir şey istemezler gibi demiştik ya hani. Allah Teala da veririm demişti hani hatırlarsanız. O soru da bir tuhaf. Çokça var bu programlar görüyorum ben. Abi nasıl dua edersem Allah kabul eder? Yani bu yanlış bir söylem. Çünkü Allah Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Ben diyor sizin diyor bütün dualarınıza icabet edeceğim diyor. Bakara 186. ayet-i kerimede bu yazıyor değil mi? Kullarım bana dua ettiği zaman ben onların dualarına icabet ederim diyor ayet-i kerime. Şimdi böyle bir ayet-i kerime varken Allah Teala duayı kabul etmedi demek ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi bazı şeyde büyüklerimiz de şey diyorlar mesela işte Allah duanı kabul eder ama ahirette kabul eder diyor. Bir görüş tabii de. Ama söylemiştik ya geçen hafta. Niye yaşıyorsun sen bu dünyada? Yani yaşama gayen ne? Mal biriktirmek, şehvet, evladım, ailem diyebilirsin. Ama ne koyuyorsan hedeflerin tepesine ne oluyor haliyle? Ona ulaşmak için lazım olanın peşine koşuyorsun. Yani farkında olmadan mesela diyelim ki kariyer kasıyorsun diyelim çok fazla bir şekilde. Orada farkında olmadan senin üst amirin senin Rabbin oluyor. Çünkü onun dediklerini yaparsan ancak yükselebileceksin yani. Yanlış anlaşılmasın. İşte para kazanmak istiyorsun. Tabii ki kazanmak helaldir yani ama ne oluyor ondan sonra? O eğer tek gayen olursa bu sefer o senin Rabbin olmaya başlıyor. Ona göre şekil almaya başlıyorsun. Böyle yaparsam kazanırım, böyle yaparsam kaybederim meselesi oluyor ya. Bu sefer kazanmak için yani en tepeye koyduğun şey senin terbiyecin haline geliyor. O bağlamda da aslında her ettiğin dua Allah Teala bir nevi tabiri caizse Allah beni böyle imtihan et, beni böyle terbiye et gibi bir yere çıkıyor. Onun altını çizeyim yani. Bu bağlamda önemli. Duanın ediliş türü de önemli. Yani Kur'an-ı Kerim'de mesela duanın nasıl yapılacağı veyahut da Resulullah Efendimiz'in sünnetlerinde dua nasıl yapılacağı anlatılmış, izah edilmiş. En önemlilerinden bir tanesi mesela ne? Araf 180. Allah Teala'nın isimlerini, Esma-i Hüsna'sını anarak Allah Teala'ya dua ediliyor mesela. Yani çünkü yine o duanın niye ediliyor? Dua Allah için ediliyor. Yani Allah'ın gözüne girmek için, Allah'a sevimli gözükmek için bir müminin dua etmesi icap ediyor ya. O bağlamda önemli. Veyahut da ne var? Hud suresinde bunu göreceksiniz. O Hud 1, 2, 3, 4, 5'te böyle yazar. Önce istiğfar ederler diyor. Sonra diyor tövbe ederler. Sonra biz onlara diyor belli bir ecelde onları menfaatlendiririz. Ondan sonra diyor onlara fazilet veririz diyor ayet. Eğer diyor bundan sonra dönerse diyor Allah diyor ben onun için korkarım. Minvalinde bir ayet-i kerime var. Bütün duaların baktığı yer arkadaşlar aslında rububiyet makamıdır. Rablık makamıdır. Zaten bu anlamda da Kur'an-ı Kerim'de yanlış olmasın 3 yer haricinde Allahümme yazmaz. Allahümme ne demekti Allahümme? O sondaki eki arkadaşlar Allah'ım gibi yapar. Onu taksim eder. Yani onu yücelten bir ibaredir o ama genelde Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar Allah Teala'nın kulum bana böyle dua etsin dediği bütün ayet-i kerimenin başına ne yazar? Rab yazar. Rabbena atina, Rabbena ğfir lena zunubana, Rabbena edkhilni mudhala sıdkın gibi bütün duaların ama yani kulum bana böyle dua etsin dediği bütün duaların başında arkadaşlar Rab yazar. Çünkü ettiğin her dua Allah Teala'nın rububiyet makamına bakar. Dua ederken Allah'ın rızasını gözetme meselesinden biraz girmiştik. Ağzımızdan çıkan duanın nereye gittiğiyle ilgili bir şeyler söylemiştik. Dediğim gibi finalde hepsi kulun Allah'ın rızasına ermesini tetiklediği için arkadaşlar ben açıkçası kendim adına hayırlı olanı anlamada Problem yaşıyorum. Benim aklım ve zihnim 20 sene sonrasını planlamada sıkıntı yaşıyor. Ben açıkçası kendi adıma böyle konuşabilirim. Bu bağlamda da dua ederken arkadaşlar, ya böyle bir minnetçi gibi de olmayayım da, ama dua ederken Kur'an-ı Kerim'deki duaları yapmak veya Resulullah Efendimizin bize öğrettiği duaları yapmak çok önemli olacağı kanaatindeyim. Bu anlamda birazcık böyle Kur'an-ı Kerim'deki duaları önereceğim. Aşağıda da linkte de arkadaşlar paylaşırlar. Bir PDF var. Bütün o Rabbena dualarının olduğu. Onları birazcık konuşabiliriz. Mesela Adem Aleyhisselam'ın cennetten indikten sonra ettiği dua mesela. Şimdi inceleyelim bu duayı. Rabbena zalamna enfusena ve illem tağfirlena ve terhamna ve nekune minel hasirin. Ne diyor burada ayet-i kerimede arkadaşlar? Rabbim ben kendi kendime zulmettim. Eğer sen diyor bana mağfiret etmezsen, beni affetmezsen ben hüsranda olan, kayıplarda olanlardan olacağım diyor. Kur'an-ı Kerim'deki bütün duaların içinde kulun kendi yerini bilmesi, acziyetini iyi anlaması ve Allah Teala'ya yönelmesi aslında biraz teşvik ediliyor. Direkt böyle dedim, geçen derste de konuştuk. Yani böyle direkt ben bir Ferrari istiyorum, uçak istiyorum, Allah'ım çok param olsun gibi dualar arkadaşlar. O doğum gününü mum yakarken onu söylersin yani. Ama buranın yeri orası değil. Yani bilginiz olsun. Ali İmran 193'ü şöyle bir tahayyül ettiğimiz zaman ne diyor ayet-i kerimede? Rabbena semi'na, Allah'ım biz duyduk senin davetini imana ve ona icabet ettik. Allah'ım bizim zunuplarımıza mağfiret et, seyyiatlarımızın, kötülüklerimizin üstünü ört ve bizi iyilerle beraber canımızı al diyor mesela. Akabinde ne diyor? Allah'ım peygamberlerine vaat ettiğini bize de ver. Bizi diyor işte ahirette hüsrana uğrayanlardan eyleme. Bizi işte üzme gibi. Ayet-i devam ediyor. Yani burada gelmek istediğim nokta şu. Bütün duaların başında bir tövbe istiğfar, bir Esma-ül Hüsna, Allah'ın isimlerini bir zikretmek icap ediyor. Bir de bunun yanında çok önemli. Bizim Fatiha okurken başına söylediğimiz bir salavat-ı şerife var. Ona da birazcık girelim. Salah dediğin şey namaz değil bu arada. Onun altına bir çizeyim. Dua da demek değil. Yani bu salah kelimesine de bir girmek lazım. O da mühim yani. Salah kelimesi arkadaşlar sat, lam ve g veyahut da v ile yazılıyor. Fakat ikisi de anlamda aynıdır. Yine İbn-i Faris Mekayis'e baktığımız zaman sale, saleve arkadaşlar yöneliş ve yaklaşmak. Yöneliş ve yaklaşmak. Yani bu kelime önemli. Bu kelime de yine arkadaşlar nötr bir kelimedir. Yani kişi neye yönelirse ona yaklaşır. Mesela bizim her cumada okuduğumuz şey var ya, ayet-i kerime Ahzab suresi olması lazım. İnna Allah ve melâiketuhu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Mesela bu ayet-i kerime ne diyor orada arkadaşlar? Allah ve melekleri ona salah ettiler. Ey iman edenler siz de ona salah edin diyor. Şimdi bunu biz Allah melekleri Resulullah Efendimiz'e namaz kıldı diye meal etmemiz lazım. Haşa öyle olmaz tabii ki. Şimdi salah deyince burada farklı konjonktürler var. Mesela Allah Teala'nın salası nasıl olur? Allah Teala'nın salası yönelişi rahmetle olur. Veya meleklerin salası nasıl olur? Tefsirlerde şey demişler. Tövbe istiğfar olarak olur diyor mesela. Veya kulun Allah'a salası nasıl olur? Kulun Allah'a salası namaz, ibadet, taatla olur. Onu anmayla olur. Peki Müslümanın Allah Resulüne salası nasıl olur? O da yine onu anmak ve onun sünnetini yapmakla olur. Hem de biz diyoruz ya işte Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyoruz ya. O anlamda salah kelimesi böyle. Fakat biz bunu göreceğiz ki arkadaşlar, salanın bir anlamı daha var Kur'an-ı Kerim'de kullanılan. Nerede var mesela? Gâşiye 4'te ve 24'te bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Taslen naran veya Gâşiye'de var yine. Yusla naran kübra. Ne diyor orada? Onlar diyor ateşe atılırlar diyor. Burayı iyi anlamak lazım. Bir insan nasıl ateşe salah eder ki? Şimdi dedik ya, salanın yerine göre kimle kim arasında ona göre de şey değişiyordu ya, fiili. Bir insan nasıl salah eder şeye?
Allah'ın ölçülerinin dışına çıkarak.
Heh.
Yani günah işleyerek.
Evet, aynen öyle. Yani kişi fuhşiyat ve tağut ettiğinde ne oluyor arkadaşlar? Otomatikman bu da tabiri caizse ateşe meyil olmuş oluyor. Ala suresinde var yine 12. ayet-i kerimede. Onlar diyor ateşe atılırlar diyor mesela. Orada ayet-i kerime devamında şey diyor. وَلَا تَمُتُ وَلَا يَحْيَا. Orada ölmek veyahut da yaşamak da yoktur diye bir ibare var. O tabii başka bir konu. Sala, yöneliş ve yaklaşma olduğu gibi kulun Allah'a salası da arkadaşlar namazdır. Yani bildiğimiz en popüler anlamda. Bu da biliyorsunuz malumunuz 5 vakittir. Bazen böyle farklı ihtilaflar olabiliyor. Tabii ki Allah Resulü'nün sünnetine zaten 5 vakit mevcut. Ama Kur'an-ı Kerim'de de bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. İlgili arkadaşlar söyleyeyim. İsra 78, Nur 58, Bakara 238 ve Hud 114'e bakarlarsa arkadaşlar orada toplamda böyle zamanlar belirtiliyor. Güneşin, gecenin karanlığı, işte gündüzün iki yanı, güneş en tepede aşağı düşerken gibi ibareler mevcut arkadaşlar. Bir de vassalatı vasta yani orta namaz diye ibare var. Orada toplamda arkadaşlar 5 tane namazı görebilirsiniz, bulabilirsiniz. İlgililere duyurulur. Dua, davet, ulemada şey demiş. Amel duaları, kalbi dua ve zikri dua diye. Yani ağzından çıkan bir dua var, davet var. Amelle yaptığım bir davet var. Bir de ne var arkadaşlar? Kalbi ettiğim bir davet mevcut. Bunların hepsi olacak. Bunların hepsi olacak ki kul Kur'an-ı Kerim'in göstermiş olduğu sırat-ı mustakime gelebilsin. Aksi takdirde ne oluyor? Allah Teala'nın yapmadığı işi yaptığı zaman kişi fuhşiyat işliyor. Fuhşiyat neydi hatırlıyor musun? Fahiş fiyattan geliyor ya. Haddi ölçü aşan, ölçü aşan demek. Peki tağut neydi arkadaşlar? Tağuta mesela kulluk yapılır. Fuhşiyata kulluk yapılmaz. Tağut neydi hatırlar mısınız? Taga. Taga azmek demek ama yani Allah Teala'nın, İslam'ın veyahut da işte Kur'an'ın ölçüsü dışındaki ilahlar ve onların terbiye metotları haliyle ne olmuş oluyor? Kalbine Allah'a koydun, onu Rab edindin, onun yolunda ilerlerken ettiğin duayla ne oluyorsun? Yoğrularak bir tekamüle, bir kâmete doğru yolculuk ediyorsun. Bu sırat-ı müstakimden çıkarsan, kalbine Allah'tan başka bir şeyi aldığında o zaman ne oluyor? O senin Rabbin oluyor. Bu sefer de ne olmuş oluyor? Ona göre dönüşmeye başlıyorsun. Ve hayır de Kur'an-ı Kerim buna ne diyor? Tağuta diyor kulluk etmeyin. Tağut biraz daha böyle toplumsal yapılan bir haddi aşma gibi bir anlam var bunun. Çarpık ideolojiler gibi şeyler mesela. Bunlar olabilir. Bunu yaptığı zaman da ne oluyor arkadaşlar? Sıkıntı oluyor. Allah Resulüne salavat dedik ya. Dua ederken de o da yani Kur'an-ı Kerim'in bize yönde gösterdiği yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar. Nisa 64'te bunu görebilirsiniz. Resul'e gelip mağfiret ve istiğfar için onun dua etmesini ister. Bu da bir usul. Fatiha'nın başına salavat çekip sonunda salavat çekme meselesi budur. Yani iki salavat arasında edilen dua kabuldür meselesi var ya.
Duymuşsunuz illa ki. Onun da dayandığı ayet bu işte. Ey Resulüm diyor, onlar tövbe istiğfar istediği zaman seni aracı kılsınlar diye Nisa 64'te ayet-i kerimeyi görebilirler. Bu da bir düsturdur arkadaşlar. Buradaki kafada şey, yine aynı yere geliyor mevzu. Resulullah'ın göstermiş olduğu dua, Allah Teala'nın göstermiş olduğu dua. Bunların dışındaki dualarda arkadaşlar birazcık kendine bir sorumluluk almış oluyorsun. Biraz daha farklı sonuçlar verebilir mesele. Şimdi diyeceksiniz abi Allah gönlümüzü bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Eyvallah. Ama ne dedik? Küllü şeyin lehu miktar. Allah katında her şeyin bir ölçüsü vardır. Ölçüsüz, usulsüz ben iyi insanım demekle olmuyor demiştik hatırlarsanız eğer. Ölçü ve usule uymak icap ediyor. Bu daha iyi olsun diye yani. Başka bir amacımız yok. Kur'an-ı Kerim'de dediğimiz gibi Allah Teala'ya Rab olma meselesi demiştik. Allah'tan başka Rab edinme meselesi. Tabii kim dua ediyor Allah Teala'ya? Yani Allah'a kul olan Müslümanlar Allah'a dua ediyor. Zaten Allah'a inanmayan adam zaten Allah'a dua etmez. Biz Allah'a güvenerek dua ediyoruz. Ama dedik ya, işin içinde terbiye meselesi var. Her insanın belli seviyelerde bir bam teli vardır. Yani kendisi de onu bilmez. Kimisininki şehvettir, kimisininki güçtür, otoritedir, bir şeydir yani bilmiyorum. Yani meşruluktur mesela, ne bileyim. Ama kendisi de bilmez bunu. Kendisi de aslında iyi olduğunu zanneder. İşte hepimiz öyleyiz zaten. Hepimiz iyi olduğumuzu düşünüyoruz ya. Ama bence duanın ve Rablık makamının iyi anlatıldığı bir yer de var Kur'an-ı Kerim'de. Hepsi iyi de Nahl 50'de başlıyor olması lazım. 50'den 54'e kadar, 55'e kadar olması lazım. Orada şöyle bir tam bir meal değil ama onu koyar arkadaşlar. İki ilah edinmeyin diye başlıyor ayet-i kerime. İki ilah edinmeyin. Şimdi diyorsun ki niye iki ilah, niye üç değil? Çünkü zaten adam Allah'ı biliyor. Bir de farkında olmadan gizli bir ilah var kalbinde. Sonra ne oluyor? Siz diyor, sizden diyor sıkıntıyı gidermemi istersiniz diyor bana. Biz sadece İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz ya. Biz sadece sana ibadetler ve sadece senden isteriz diyoruz yani ayet-i kerimede. Kişi dua ediyor. Zaten bu kişi Allah'a el açtıysa kendisini müstahni görmüyor bu kişi. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok demiyor. Belli bir seviyede aciziyetin farkında. Veya işte bir musibet olmuş, bir sıkıntı olmuş. Allah'tan onu gidermesini istiyor diyelim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. O sıkıntıyı ondan giderdiği zaman diyor arkadaşlar çok ilginç. O kişi diyor hemen Allah'a şirk koşar diyor. Nasıl olur bu iş? Demek ki kişinin kalbinde, gönlünde farkında olmadığı bir marazı var. Fî kulûbihim meradun diyor ya işte kalbinde hastalık olan. Ama sen onun farkında değilsin. Gizli bir hastalık. Ne zaman ki onu elde ediyorsun bu sefer işte ne oluyor? Diyelim ki şöhretperest bir adam. Farkında bile değil ama mesela. Adama diyor ki Allah'ım işte ben de diyor şöhret olayım diyor mesela sallıyorum. Sonra o bir oluyor. Ne yapıyor ondan sonra? Bu sefer şöhretperestliği kendisine ilah ediniyor ve sosyal medyanın talebine göre kendisini değiştirmeye başlıyor. Ne yapıyor? O da onun Rabbi olmaya başlıyor değil mi? Veya ne bileyim işte ben diyor güç istiyorum diyor. Ben diyor Allah'ım diyor bana güç kuvvet ver diyor mesela. Halbuki farkında değil. Belki de onun ilahı o. Allah Teala o aciz durumu, fakir durumu giderdiği zaman bu sefer ne oluyor kişi? O gücün kulu haline gelmeye başlıyor. Bu sefer onun peşine gidip Allah Teala'nın önceliklerini ötekeleyip gücün önceliklerini birinci hale getiriyor. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Haliyle kişinin kaymasına sebep oluyor. Allah muhafaza. O yüzden dua makamını iyi anlamak icap ediyor. Dua niye edilir? Allah Teala iyi bir kul olmak için dua edilir arkadaşlar. Yani ne içtiyse benim nacizane gördüğüm bu şekilde. Dediğim gibi dua ederken arkadaşlar Resulullah Efendimizin ve Kur'an'ın bize göstermiş olduğu duaları edersek şayet hiç değilse risk almamış oluruz diyeyim. Allah alem tabi. Allah herkese gönlünce versin diyelim inşallah. Bitirelim mevzuyu.